Yeni dönemle birlikte bireysel emekliliğe insanların bakış açısı daha fazla değişti. Devlet katkısıyla beraber bilinçli bu ürünü satın alan insanların sayısı arttığı için e, bireysel emekliliğe rağbet daha fazla oldu. E, bireysel emekliliğe ihtiyacı olan insanlar da satın almaya başladı. Gelecek kaygısı olan insanlar, e, emekliliği uzak gören insanlar bireysel emekliliği şu anda birikim ve tasarruf amacı olarak kullandıkları için yeni dönemle birlikte bireysel emeklilik e, birikim ve tasarruf amaçlı en iyi yatırım araçlarından biri olmuş oldu. Bireysel emekliliğin hedef kitlesi burada gelecek kaygısı yaşayan insanlar, S S K ve Bağkur'dan ümidini kesmiş olup e, birikim ve tasarruf yapmak, yapmak isteyen insanlar için e, en verimli yatırım aracıdır. Yeni dönemle birlikte devletin de bireysel emekliliğe teşvik etmesi ve yüzde yirmi beş devlet katkısı sağlaması e, bireysel emekliliğe olan rağbeti de arttırdı. E, aylık her ay ödediğiniz katkı payına devletin de yüzde yirmi beş vermesi Türkiye'de değil dünyada çok büyük bir e, kazanç olarak görülüyor. E, dolayısıyla insanların daha bilinçli e, bu ürünü satın almasına sebep olmaktadır. Müşterilerimiz bireysel emeklilikte en çok devlet katkısının kendilerine olan karını merak ediyor. Ayrıca fon kazançlarıyla beraber ileride emekli olacakları zaman alacakları maaşı en çok merak ediyorlar. Bu konuda zaten e, devletin kendi sitesi olan E G M'de e, bir finansal analiz çalışmalarıyla yapılmış senaryolar mevcut. Ayrıca devlet katkısıyla beraber bu senaryoların daha da kazançlı olduğu görülmektedir. Evrim Sigorta olarak bireysel emeklilik sürecine kadromuza yeni uzman arkadaşlarımızı ekleyerek, gerek internette, medyada reklamlarımızı yaparak bu şekilde bireysel emekliliği satışını gerçekleştiriyoruz. Ayrıca uzman portföy yöneticilerinden yardım da alarak müşterilerimize bilgi akışını daha kolay hale getiriyoruz. Lütfen sözleşmenizi yetkili acentelerden ve sigorta şirketlerinin uzman e, lisanslı aracılarından satın almanız. Bilinçli bir şekilde tüketildiği zaman bireysel emeklilik ihtiyaç doğrultusunda alabileceğiniz en iyi poliçelerdendir.
Evrim Sigorta olarak Uluslararası Nakliyatçılar Derneği'nin resmi acentesiyiz. E, nakliye sektörüne özel projeler kapsamında çalışıyoruz. Bireysel emeklilik için de Ergo Emeklilik, U N D ve Evrim Sigorta olarak özel bir grup emeklilik projesi hazırladık. Bu nedenle Ergo Emeklilik, U N D ve Evrim Sigorta olarak ortak proje kapsamında çalışmaktayız. Uzman kadromuzda bu alanda da faaliyet göstermekteyiz. Bireysel emeklilik satın alırken sözleşmeyi uzman lisanslı aracılardan almaya özen göstermelisiniz. Evrim Sigorta olarak uzman kadromuzda sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız.